Merhaba arkadaşlar, Blood Strike'da büyük yarışma başladı.
Bunu sizlere duyurmaktan da kesinlikle hemen ödüllere geçelim.
Mutluluk duyuyoruz arkadaşlar. Kesinlikle.
Önce bir ağzınıza balı bir çalalım, ondan sonra katılım şartlarını söyleyelim sizlere. Birinci olan arkadaş altın kelebek bıçağını kazanıyor. Yarışma çok basit. 2 ile 10, 2 ile 10.
Mükemmel.
sırasındaki arkadaşlar ne kazanıyor bizden?
KAG-6 Ultra kazanıyor. KAG-6 Ultra.
Abi Blood Strike gözünü kararttı. Oyuncularına etkinlikleri sıralıyor.
Evet.
Yani 50 kişinin ödül kazandığı ikinci ile 10. arasındaki kişiler KAG-6 benim favorim silahım. Muhteşem bir ultra skinini veriyor. Üçüncü olarak 11 ile 50. kişi arasındakilere ne veriyor?
MP5 V4 kamuflajları veriyor arkadaşlar.
O da çok tatlı bir skin ve bu skinler arkadaşlar enkaz altında Allah korusun kalmazsanız, meteor düşmezse, hesabınızı gidip de çaldırmazsanız sonsuza kadar sizinle kalıyor.
Mükemmel. Allah korusun. Allah esirgesin. İnşallah olmaz.
Öyle 2-3 günlük bir ödül değil bu.
Evet, tamamen kalıcı ödüller bunlar. Peki yarışmaya katılma şartlarını da söyleyelim. Nasıl katılacaklar bu yarışmaya?
Hemen söyleyelim. Aşağıda size bir görsel hazırladım arkadaşlar.
Yine burada.
Instagram sayfasının kullanıcı adının bulunduğu bir görsel. Bu kullanıcı adına giriyorsunuz. Instagram Bloodstrike TR sayfasını takip ediyorsunuz.
Evet.
Orada duyuru gönderisi paylaşılacak. Onun altına oyun içi ID'nizi yazacaksınız. Bu ID'yi nereden bulabilirsiniz? Tabii ki profil resminize tıklayarak orada yazan numara.
Aynen öyle.
Oyuncu ID'niz. Bunu yapıştırıyorsunuz yorum olarak. Arkasından gönderiyi herkese açık bir şekilde paylaşıyorsunuz. Paylaştıktan sonra ödülü kazandınız mı diyelim. 50 kişi ödülü kazanıyor. Kazanırsınız. Bence çok kolay. Bunu kanıt olarak sunmanız lazım. Kanıt olarak istenecek. Yani ben bunu paylaşmayayım, bu fark edilmez demeyin. Ayrıyetten şöyle bir güzel var. Yani sunucu içinde 50 kişi ödülü kazanabileceği için arkadaşlar gerçekten şansınız çok büyük. Bu yarışmamız da bu etkinliğimiz de 11 Kasım'da bitecek.
Evet.
Aim'lerinizi çalışın.
Aynen.
Bloodstrike'ı oynamıyorsanız da, yani oynamayana denk geliyorsa şu video, bilgisayar için Steam mağazasından, mobiller için de iOS ve Android marketten indirebilirsiniz.
Aynen.
Şöyle de güzel bir tarafı var. Benim cihazım kötü, benim telefonum kötü, ben oynayamam demeyin. Benim gördüğüm optimizasyonu en iyi mobil oyunlardan bir tanesi. Sıfır kasmayla muhteşem mekanikli bir oyunu oynayabilirsiniz. Etkinliği hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Hepiniz buyurun.